Tabii biraz fark var tabii. Bir müddet böyle devam edecek işte. Bakalım ne kadar gidecek. Ee, şura bura bazen geliyor Avrupa'dan arkadaşlar, onlarla da görüşüyoruz. Şu anda aynı bu işlem Avrupa'da da geçerli. Orada da eskiye yönelik bayağı artış varmış. Gelen Avrupalı arkadaşlarla görüşüyoruz. E, tabii bizim de yaşımız gitti artık. Genç arkadaşımız bir o kaldı. Bizden sonra nesil ne olacak onu bilemiyoruz.
Bu meslek biter mi diyorsunuz?
Bu gidişatla bitme yüz tutuyor yani. Çok kapatan var yani. Önceden yani. İşçi bulamayınca yani eleman yetiştirmek için kimse sanata girmedi. Herkes hazır. Tabii biraz da aile reislerinin yumuşak davranmaları çoluk çocuğuna hep hazır yedirdi, yedirip içirip şimdi de çırak bulamıyoruz yetiştirmek için. Evet, zamlardan dolayı tabii bir ayakkabı iki yüz iken dört yüz beş yüz oldu. Tabii ona göre de yükselme. Ama az önce dediğimiz gibi yaptıran da şimdi gelip almıyor ayakkabısını. Bir de o var. Bir de o tarafı var işin.
Kalan ayakkabıları ne yapıyorsunuz? Deponuzda saklıyorsunuz.
E şu anda saklıyoruz tabii. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Muhakkak gelip alırlar yani. Yüzde sekseni alır yani. Yüzde sekseni alır. Daha yapacak, yapacak bir şey yok yani bu durumdan sonra.
Siz zam yaptınız mı?
E tabii biz de mal alıyoruz isterse bu işi yapabilmek için malzeme lazım. Malzeme zamlanınca sen de mecbur zam yapmak zorundasın. elli liraya aldığımız tabanı yetmişe seksene alıyoruz. E ne oluyor bize? yüze yaptığın işi mecbur yüz elliye yapıyorsun taban değişimini. Tabii de iki yüzlüğü var, iki yüz elliliği var. Tabii kösele işi yıllar önce bitti. Kösele alt değişimi yok yani artık. Onlar pek nadir. Eskiden günde ortalama beş çift kösele pençe olurdu. Şimdi yok. Yani yıllar öncesi öyleydi. Ama şimdi tabii e, bir de sanatın gerçekleri var. Trabzon'da ben bin dokuz yüz yetmişte sanata girdim. Trabzon'da üç yüze yakın imalathane vardı. Şimdi toplasam beş tane kaldı. Yani geliştirmediler sanatı. Onun için mecbur kapatmak zorunda kaldılar. E tabi fabrikalaşmada olunca dünya geneli böyle artık. Şimdi İstanbul'da bir fabrika günde dört bin çift ayakkabı çıkarıyor. E, Trabzon'dan yetişme şansı yok yani. Evet. Daha diyecek bir şeyimiz yok yani. Kısadan böyle yani. Allah hayırlısını eder inşallah. Tabii biraz.